Leroy Sané ve Victor Osimhen transferlerini bitiren Galatasaray kaleci ve stoper arayışlarını sürdürüyor. Sarı Kırmızılıların stoper transferinde gündemine gelen isim Legia Varşova'da oynayan Jan Ziolkowski oldu. Rakip çıktı. Galatasaray, ellinci Varşova'da oynayan iki bin beş doğumlu stoper Jan Ziolkowski ile ilgili nabız yoklamıştı. Sky Sport İtalya'nın haberine göre ise Roma, otuz bir Aralık iki bin yirmi sekize kadar sözleşmesi bulunan yirmi yaşındaki stoper için Polonya kulübüyle görüşmeler yürütüyor. Oyuncunun yakın çevresi ve Legia ile temaslar kuruldu ve altı milyon euro bonservis bedeli talep ediliyor. Milli takım forması giyiyor. bir nokta dokuz dört boyundaki Ziolkowski, Polonya milli takımı forması giyiyor. Avrupa arenasında Konferans Ligi ve Avrupa Ligi elemelerinde toplam sekiz maçta görev aldı.